Selamünaleyküm. Günaydın sevgili arkadaşlarım, sevgili takipçilerim, sevgili sevenlerim. Gününüz aydın olsun. Hayırlı, huzurlu, mutlu pazarlarınız olsun. Arkadaşlar, asmalarımızdaki üzümleri toparladık. Şimdiye kadar duruyordu. Bu saate kadar duruyordu. Kimsenin ne bağında, ne bahçesinde, ne asmasında üzüm kalmadı kasabada. Herkes toparladı, pekmezini yaptı. Biz de acele etmedik. Bahçemiz kapalı her tarafı. Yani böyle hayvana zarar vermeyecek bir yerdeydi. Biraz arılar zarar verdi ama onlardan da kısmetlerini yediler. Kalan da bize kaldı. Eşinen, dostuna, gelenle, gidenle yedikten sonra arkadaşlar bu kadar üzümümüz kaldı. Tahminen bir yüz elli kilo var. Tahminen yüz elli, iki yüz yok da yüz elli var. yüz elli kilo üzümümüz var. Bunu Allah kısmet ederse, bunu keseli ben iki gün oldu. Hatta bugün üçüncü gün. Üç gündür yıkadım. Burada dinleniyordu. Yıkadım bunu arkadaşlar. Üzerinde kapattım. Burada dinleniyordu. Bugün Allah kısmet ederse bunu çinleyeceğiz. E, şirasını çıkaracağız. Kaynatacağız şirasını. Sonra pekmeze dönüştüreceğiz. Aşama aşama göstereceğim size arkadaşlar. Bugünlük e, bu işi yapacağız. Yarın da sabah namazından sonra erkenden koyup kaynatacağız. Bugün şirasını çıkaracağız. O şirayı haşlama yapacağız. Haşlayacağız. O dinlenecek, durulacak. Sabah namazında da pekmez için hazırlıklarımız başlayacak. Pekmez yapacağız. Şimdiden hakkınızı helal edin. Videonun devamında görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Şurada da kuruması için bir üzüm kesmiştim arkadaşlar. Bizim üzümler bu sene geç oldu biraz. Şimdiye kuru muru kalmaz. Çoktan millet kurut evine koydu da. Bizim üzümler biraz geç olduğu için e, arılardan kurtarmak için ben de böyle bir düzenek yaptım.
Aşağıda betonun üstünde seriliydi de dün buraya kaldırdım bunu. Şu şekil bir düzenek yaptım. Şimdi arılar bunun içine giremiyor. Kapının telini söktüm. Üstüne taktım. Şöyle. Şuraya da böyle bir düzenek yaptım arkadaşlar. Bunun altında tahta var. Kenarına da böyle tahtayla tel yaptım. Şöyle. Şöyle bir düzenek yaptım arkadaşlar. En azından güneş çıktıkça burada kurur. Yağmur yağacağı zaman e, brandayla, laylonla üstünü örterek. Yani bir güven altına aldık şu anda. Aşağıda betonun üstündeydi. Yağmur yağsa ıslanırdı. Hem de arılar yiyordu. Hem arılardan kurtardık hem de yağmur falan yağdığı zaman üzerine bir laylon çekeriz. Böyle böyle kuruyacak. Ha, geç kaldı. Şimdiye hiç kimsenin kurusu kalmadı. Herkes kuruttu. Bizim bahçe biraz e, üzümleri geç erdirdi. Artık suladığımızdan mı oldu? Yoksa etrafı duvarlı kapalı tam güneş görmedi ondan mı oldu? Üzümlerimiz bir sene geç oldu biraz arkadaşlar. Burada siyah üzüm var. Burada da çekirdeksiz İzmir üzümü var. Çekirdeksiz İzmir üzümü arkadaşlar bu. Tel var da ondan öyle görünüyor. Çok güzel. Evet, durumlar böyle. Burada da bahçemizden kalan son biberleri topladık. Dedemin dediği biberleri. Küçüklerinin süs biberi bunların çoğu. Burada kurutuyor. Kışın yemeklerin içine birer ikişer tane katıyor. Ee, nohut gibi, fasulye gibi, patates yemeği gibi, türlü yemekleri gibi böyle yemeklere acı bunlar arkadaşlar. Birer ikişer tane katıyoruz. Durumlar böyle. Videonun devamında görüşürüz. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm arkadaşlar. Burası bizim yenikilerimiz. Şöyle kışlıklarımızı hazırladık arkadaşlar. Allah herkesin hazırladığını, yaptığını, ettiğini ağız tadıyla yemeği nasip etsin arkadaşlar. Allah kimsenin geçimini, düzenini, ağzını, tadını bozmasın arkadaşlar.
Böyle konservelerimizi, meyve sularımızı. Şunlar erik kompostası arkadaşlar. Şunlar normal domates. Şu meyve suyu, elma kompostası, melemenlik arkadaşlar. Böyle Leyla Sultan boncuk gibi dizmiş arkadaşlar. Eline sağlık Leyla Sultanım. Bunlar makaralarımız, makarnalarımız. Şöyle sevgili arkadaşlarım. Kilerimiz aşağı yukarı tamamlanmaya başladı. Bunlar da yufka ekmeklerimiz. Arkadaşlar durumlar böyle. Bunda tuz var. Bunda nohut var. Bunda erişte var. Bu mantı. Şunlarda köftelik bulgur var. Şu kuru fasulye, mercimek, toz şeker, toz şeker, toz şeker. Bunlar yağlarımız arkadaşlar. Bunlar unlarımız. Yufka ekmekten kalan unlarımız. Bunlar da artık kışın sobada bazlama, çörek yapıp yiyecek arkadaşlar. Burada derin dondurucumuz var. Burada bir arkadaşım verdi. Kuru üzüm var. Bunlar önce önce kestiydi. Bunlar kuruttular. Bizimki daha kurumadı. Durumlar böyle arkadaşlar. Burada da toz biber için biber kuruttuk. Bu çekilecek. Şöyle Türk bayrağım var arkadaşlar. Kilerimde bayrağım var. Leyla Sultan'ın dolmalıkları var. Şöyle. Daha birazı dışarıda dolmalıklarım. Altında halı serili. Alttan tavanladım, lambası var. Çok güzel oldu arkadaşlar. Ben beğendim burayı. İnşallah siz de beğenirsiniz. Şöyle kutusu Tarım Kredi Kooperatifinden çay almış. üç kiloluk.
beş kilo da orada var. sekiz on kilo çay almış oğlum. Sağ olsun. Durumlar böyle arkadaşlar. Gördünüz değil mi kilerimizi? Allah ağası dile yedirmeyi nasip etsin arkadaşlar. Üzümlerimi boşalttım sokuya. Birazdan çinlemeye başlayacağım arkadaşlar. Burada da yine biraz kuru üzümümüz var. Bu benim e, sofralık pul biberim. Bunu bir kat çektim de bir daha çekeceğim. Daha kurusun biraz. Bu yine toz biberlik. Bu da mürdüm eriği arkadaşlar. Bunu böyle kuruturuk biz. Şimdi ben bunu tekrar bugün tekrar yıkayacağım bunu. Yıkayıp tekrar kurutacağım arkadaşlar. Kışın bunu çayın yanında çerez gibi yiyor arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Burada Leyla Sultan'ın son yaptığı salçalar var. Son domateslerden yaptığı. Burada biber salçamız var. Adana biber salçası bu. Kendimiz yaptık arkadaşlar, görüyor musun? Ama zehir gibi acı arkadaşlar. Vallahi acı biberlerden yaptık. Zehir zehir. Azar azar kullanacağız arkadaşlar. Durumlar böyle. Bugün hava çok güzel, sıcak. Güneşten faydalansın diye bunları çıkardım. Evet, burası da tandır evimiz. Biz buraya tandır evi diyor. Ee, yük ekmek yapmak için, pekmez kaynatmak için böyle tandırımız var. Böyle bacası var arkadaşlar. Şurada artık malzemelerimiz var. Fazla gelen malzemelerimiz var. Ekmek tahtalarımız, bilmem şudur budur. Şunlar da başaktan topladığımız soğanlar arkadaşlar. Görüyor musunuz? Ama bunlar çok sulu arkadaşlar. Kışa kalmaz. Şimdi üstünden kullanıyor. Az bir şey zaten. Bu da pekmez toprağımız. Şimdi birazdan bunu ezeceğiz. Eleyeceğiz. İncelteceğiz, yani elekten geçireceğiz. Sokuda üzümü çinlerken içine katacağız arkadaşlar. Burası sokumuz. Pekmez sokumuz.
Üzüm çiğneme sokumuz. Üzümlerimizi şöyle döktük havuza. Kahvaltı yaptıktan sonra birazdan sonra Allah kısmet ederse başlayacağız çiğnemeye. Şu boruyu değiştirdim dün. Biraz borusu küçüktü. Önce küçük yapmışız. Zor oluyordu. Dün burayı deldim. Yeniden büyük boru taktım. Durumlar böyle arkadaşlar. Allah kısmet ederse biraz sonra başlayacağız pekmezimizi çiğnemeye, üzümümüzü çiğnemeye. Çiğneyeceğiz. Bugün çiğneme işi e, haşlama derik biz, börtleme. Börtlemesini yapacağız. Yani kaynatacağız tandırda kazanla. Ee, akşam ezanına kadar kaynayacak bu. Akşam ezanından sonra dinlenmeye alacağız. Sabaha kadar dinlenecek. Sabah namaza kalkınca da kaynatmaya başlayacağız arkadaşlar. Durumlar böyle. Şu kazanda kaynatacağız. Börtleyeceğiz. Öbür iliyende de pekmez yapacağız. İleyenimiz çatıda, indirmedim daha. Videonun devamında görüşürüz. Allah'a emanet olun.